Yani karargahı fırlatacaksın ve...
Asteroidi de alacaksın.
Ve onu uzaya çıkarmış olacaksın.
Haklısın, bu güvenli olmaz.
Demek karargahın pençelerini diyorsun. Aa, uzaya çıkarmak için onları kullanacaksın. Güzel plan değil mi Baykuş Kız? Aa, Baykuş Kız.
Bu asteroidin çok tuhaf bir tarafı var. Normalde sadece kayadırlar.
Bu da bir kaya zaten.
Ama bu parlıyor ve ayrıca yüklü. Üstelik birdenbire öylece önüme çıkıverdi. Bu hiç akla yatmıyor.
Fakat Pijabot'un planı akla yatıyor. İşleri basit tutalım.
Özellikle de şimdi. Bakın Romeo geliyor.
Çabuk ol robot. Bu sefer işi batırma, tamam mı?
Olduğunuz yerde kalın.
Oh!
Hallederim efendim.
Pijabot hazırlanana kadar gözlerimi üzerinden ayırmam. Müze kapısı şu anda açık.
Kımıldamayın.
Baykuş Kız yardım etsene.
Sakın koşmayın, zıplamayın.
Bütün kitaplar gitmiş. Merhaba. Kim var orada? Geri dön.
Baykuş Kız?
Buradaydı.
Kim?
Gördüğüm şu çocuk.
Eğitimci arkadaşın görev için hazırdır. İlk olarak ne var?
Oh, üzgünüm kedi çocuk. Seni kastetmemiştim. Benim gibi güçlü birini kastettim.
Ha?
İşte orada. Armadillo.
97, 98, 99 ve de 100.
97, 98, 99 ve de 100. Ah.
Vay canına. Müthiş bir eğitim kertenkele. Artık kötülerle yüzleşmeye hazırsın.
Haklısın. Artık hazırım. Bana o kötüleri gösterin. Pekala Armadillo. Durdurmaya çalıştığım kötü adam sen ol. Tamam mı?
Ama ben bir kahramanım, tıpkı sizin gibi.
Biliyorum. Sadece eğitim için. Lütfen.
Tamam. Hadi çarpışma başlasın. Evet.
Evet.
Kertenkele kötü armadilana karşı. Ah! Oo!
Armadillo.
<laughs> Al bakalım şu bisikleti. Çok mu kaçtı?
Hayır, muhteşemdi. Sakın durma.
Oh. Ha?
Ha?
Eyvah. Bu sadece eğitim için, öyle değil mi?
Süper kertenkele gücü imdada yetişiyor.
Al şunu ve de şunu.
Tamamdır. Sağ ol. Ve geri yolluyorum. Yakala.
Ne?
Vay be. Gerçekten de çok hızlanıyor. Koş kedi çocuk. Ha? Pija kristali. Ona bir şeyler oluyor.
Aa, kertenkele neler oluyor?
Pija kristali gücünü kaybediyor. Kedi çocuk, bütün gücü alıyorsun. Artık durman gerek.
Benim devam etmem lazım.
Şaşkın kertenkele beni duymuyor. Neler oluyor? Ha? Özel güçlerim gitti. İmdat!
Süzülen tüyler. Kedi çocuk süper süper kedi hızına ulaştı. Ancak bunu yapmak için bütün gücümü harcadı.
Ne yapacağız?
Oo, peki anladık. Demek birazcık daha hızlı gidebiliyorsun kedicik. Uhu, aferin sana. Belki de aferin bana demek gerekir.
Efendim, dahiyane icadınız hazır durumda.
Hazır.
Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele.
Kedi çocuk, Baykuş kız, kertenkele, gidelim.
Sıra kimde bu gece? Kurtaracak günü. Kim bu kahramanlar? Yol gösterecek. Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler. Gecede yakalanır suçlular.
Gecede ve ceza alırlar.
Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler.
Maskeliler.
Maymun Gu'nun ejderhası.
Merhaba sana antik bitki. Sihirli yaprakları ne kadar da yumuşak.
Oh, oh, oh.
Maymun Gu!
Çok geç, çok geç. Senden çaldım bunu. Yakalayamazsın. Bana derler maymun Gu.
Buraya geri dön seni maymun.
Baksanıza çocuklar, yeni Çin yılı için yüzen bir kertenkele şamandırası yaptım.
Vay canına.
Vay canına.
Yarınki töreni hazır etmekle büyük iş çıkarmışsın. Tıpkı havalı bu kalemunlar gibi görünecek.
Hey, o benim repliğim.
Ama sanırım bu pençe izleri senin değil.
Olamaz. Sence onu kurt çocuklar mı mahvetmiştir?
Her kimse kötülerin yeni Çin yılını mahvetmelerine izin veremeyiz. Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor.
Maymun Gu Lionel'ı çalmış.
İşte oradalar. Hadi kertenkele mobile.
<laughs>
Maymungu, başkalarının dostlarını alıp öyle etrafta gezemezsin.
Maymun Gu onu almadı ki. Lionel Maymun Gu'ya geldi.
Bu doğru değil.
Bekle biraz kertenkele. Peki ya bu doğruysa?
Lionel iyi görünüyor. Belki biraz Maymun Gu'yla zaman geçirmek istiyordur.
Neden ki? O benim dostum. Onun dostu değil.
Artık öyle değil. Maymun Gu onu sadece küçük bir çubukla daha çok mutlu etti.
Bir çubuk mu? Yoksa bir asa mı?
Asa mı?
Asa mı?
Bu gizemli dağa ait. Maymungu dağın gücünü Lionel'ı kendine benzetmek için kullanmış olmalı.
Bu mu?
Evet, kendime de biraz dağ gücünden istemek için Anyu'yu bulacağım ben.
Ne? Hayır kertenkele, bekle.
Anyu! Anyu! Oo, nerede bu? Hey! Belki de bunu kullanabilirim. Bu da Maymungu'nun asasına benziyor. Aa, Anyu'yu beklemem gerekir. Peki ya Lionel bir daha asla benimle oynamak istemezse? Sanki beni işitti. Yardım etmek istiyor. Maymungu'nun iyi bir şeyin peşinde olmadığını anladı. Ödünç alacağım.
Aa!
Ha?
Ama
O su otu gerçekten hiç normal değil.
Belki ışıkları o yapmıştır.
Yakından bakalım. Kertenkele mobile.
Aa, çocuklar, bu biraz karanlık ve bilinmedik bir yer.
O nedir öyle?
Gitti.
Merhaba.
Aa! O da neydi?
Nereye gitti?
Getirdiğiniz için sağ olun. Bu şey en az benim kadar hızlı yüzüyor. <laughs>
Biz pijamaskelileri. Geceyi kötülerden koruruz. Peki ya sen kimsin?
Ben Oktobella. Gölde yaşıyorum.
Nasıl oldu da seninle tanışmadık?
Pek yukarı çıkmam. Meşgulüm.
Ne yapmakla meşgulsün?
Bunları toplamakla. Bir kristal bulunması zor. Ancak çok iyi bakarsanız bulabilirsiniz. Onları sürünerek buluyorum. Bir koleksiyonum var.
Vay canına. Gerçekten meşgulmüşsün.
Hepsi bu da değil. Percival'la takılıp eğleniyorum. <laughs>
Aa, çok tatlı.
Çok güzel değil mi? Aşağıda birazcık yalnız hissediyorum. O yüzden yukarı çıkayım dedim. Yeni arkadaşlar edineyim. Oynayalım mı? Hadi yakalayın.
Kedi bıyıkları aşkına. Bu çok eğlenceli.
Sen de oyna Percival.
<laughs> Vay canına. Ne kadar güzelmiş.
Yakaladım. Kötü robotlar. Bakın ne buldum. Oyununda iyi eğlenceler ufaklık. <laughs>
Hayır, hayır. Seni kurtaracağım Pijabot.
Çocuklar, çocuklar. Haberler kötü. Yeniden çuvalladım. Hem de bu sefer çok fena.
Ne oldu kertenkele?
O ben değilim. Özellikle de o berbat aktörlüğü varken.
Kazara robotların pijabotu ele geçirmelerine izin verdim.
Ne?
Nasıl?
Bunların hepsi benim hatam. Belki de benimle arkadaş olmamalısınızdır.
Gelin, robotların pijabota ne yapmak istediklerini öğrenelim.
Ve onları durduralım. Baykuş planörüne.
Bırakın ben kullanayım.
Genelde onu ben kullanıyorum.
Kemerler.
Bak şimdi hay aksi.
Kertenkele ne yapıyorsun?
Tamam, bu da kesinlikle benim hatamdı. Değil mi?
Ben sürsem böyle bir şey olmazdı.
Hey, işte oradalar. Süper kedi hızı.
Oradan geçilmesi imkansız. Kertenkele, kertenkele kamuflajını kullanarak onları gafil avlamalısın.
Elbette yaparım. Kertenkele kamuflajı. Geldiğimi asla görmeyecekler.
Aa, kertenkele, o kamuflaj değil ama.
Hayır değil tabii ki.
Yapışkan kertenkeleyi başlatıyorum. Ay, ah, yani kaygan. Oh, aa.
Tüm tayfa, yeni ve çok gizli uzay makinemi size göstermem için beni izleyin hadi.
Ha.
İşte burada benim inanılmaz asteroid yakalayıcım. Bilin bakalım ne? Şu anda dünyanın yanından geçen oldukça özel bir asteroid var.
Ha, Velo! Bu uzayda en hızlı dönen asteroid.
Tek yapmamız gereken uzaya gidip makinemi ona doğrultmam. Böylece benim olacak. Tamamen benim.
Şu makine asteroid yakalayıcıymış. Romeo uzaya çıkarak bir asteroidi çalacakmış.
İyi iş çıkardın. Bunu çözeceğini biliyordum.
İşte gidiyor. Çabuk!
Baykuş rüzgarı. Onu daha fazla engelleyemeyeceğim. Newton, asteroide uçup Romeo'dan uzak tutabilir misin onu?
Kim? Ben mi? Evet sanırım. Peki ya?
Çabuk ol. Fazla zamanımız yok.
<gasps> İşte buradasın Velo. Seni güvenli bir yere götürelim. Oo! Ama çok hızlı dönüyor. Yıldız gücü. Bu gece görüşürüz.
Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
Greg aslında,
Kertenkele.
Evet.
Connor aslında,
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler. Newton nerelerde Pijabot? Belki de bu gece hiç sorun çıkmayacaktır.
Ha, yaramaz ninjalarla mücadele etmek isteyen var mı?
Var.
Başarabilirsin Newton. Pijalar öyle söyledi. Ha? Sen kimsin? Ne istiyorsun?
Seni ürkütmek istemedim. Sadece uzak bir dağdan gelen ihtiyar bir ninjayım.
Oh, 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 oh. Evet.
Oh, çok da minicikmiş. Ondan çok daha büyük üzümler yemişliğim var. Neyse boş ver. Bu minik asteroid için gerçekten büyük planlarım var. Gidelim, hadi.
Harika oyundu. Çok susadım. Ha? Merhaba Newton. Nasıl gidiyor?
Stellar, o gitmiş.
Süzülerek bir yerlere gitmediğinden emin misin?
Uzayın derinliklerine gittim. Ayı karış karış aradım. Sanki Stellar çalınmış gibi.
Belki kötü bir adam almıştır. Kim olduğunu bulacağız.
Ve ona ait olduğu yere koyacağız. Pijamaskeliler iş başına. Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında,
Baykuş kız.
Evet.
Greg aslında,
Kertenkele.
Evet.
Connor aslında,
Kedi çocuk.
Yaramazlık yapmak yok ama.
Bir dakika. Ona dev ve ölümcül fabrikasını geri mi vereceğiz yani?
Kontrolden çıkmış olmasından iyidir. Yoksa şehre düşebilir.
Kendi planımı yeğlerim. Robotu avlayıp onu korkunç planını itiraf etmeye zorlamak.
Ve tuzaklarından birine düşmek mi? Olmaz. Bizim jetimiz bizim kurallarımız. Yaslanıp yolculuğun keyfini sür. Pijamaskeliler her şeyi halledecek.
İşte orada hain konserve kutusu. Robot cevap ver şimdi. Gördünüz mü? Emirlerime karşı geliyor. Bir şeyin peşinde biliyorum. Çabuk takip edin.
İyi deneme ama biz Pijajet planına sadık kalıyoruz.
Siz pijalar asla öğrenemeyeceksiniz. Buradaki dahi benim.
O yüzden mi yardımımızı istedin?
Evet ama benim yolumdan yardım etmenizi istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Özellikle de bu gece için.
Ha?
Bu gecenin özelliği nedir ki?
Onlar nereden çıktı?
Bir baskın taarruzu. Dikkatlerimizi dağıttın. Tipik bir Romeo hareketi.
Ah, sadece uzaklaş onlardan. Sola doğru dön.
Olmaz. İşi kendi yolumuzdan yapacağız. Tam gaz ileri. Süzülen tüyler.
Sizi uyarmıştım. Berbat bir yolculuktu.
İş çok daha kötüleşmek üzere. Bakın.
Bu emici makine.
Dur, demek sihirli bir maymun varmış ve...
Öyle yaramazmış ki bir sihirbaz onu heykele mi dönüştürmüş?
Evet ama gece ninjası o heykeli kurcaladığı için şu an Maymungu başıboş durumda.
Tamam, onu bulmana yardım edeceğiz.
Sağ olun. Kedi kulaklarınız ve baykuş gözleriniz işe yarar. Kertenkele, dönerse diye burada bekler misin?
Tabii, baş edemeyeceğim maymun yoktur.
Dikkat et. Maymungu çok kandırıkçıdır. Ne yaparsan yap, sakın heykelin kafasına 3 kez dokunma. Yoksa özgür kalır.
Kafasına 3 kez dokunmuyorum. Tamam. Burada kalıp bekleyeceğim. Çok heyecan verici bir görev değil ama... Ah, o da neydi?
Ha? Bu heykel. Anyu'ya söylemeliyim. Peki buraya nasıl geldin? Aa, üzgün görünüyorsun. Seni zavallı küçük maymun. Yaramaz olabilirsin. Ama ben seni eğitebilirim. Dur, kafana dokunmamam lazımdı. Ama bir kerecik dokundum. İşte böyle daha iyi. Oo, bunu yapmamalıydım. Ama daha iki kerecik oldu. <gasps> Olamaz. Şimdi üç etti. Aa!
Ne yapacağım peki?
Sola dön, sağa dön. Süzülen tüyler. Sanırım bir kedicik görüyorum.
Aa! Aa, aa. Şimdi ben seni...
<laughs> Maymunlandın. Hadi şu ananasları alın.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Wow! Biz iyiyiz.
Hey! Ah şu maymun. Ah şu maymun.
<laughs> Sadece bazen komik oluyor dedim.
Ya kurt çocuklar bundan diğer kötülere söz ederse?
Bu benim hatam değil.
Onu sen kurtarmıştın.
Bunu kazayla yaptım.
Tamam. Görevimize odaklanalım çocuklar.
Pijabot, bize planörü ve kertenkele mobili gönder. Ananasları aramızda paylaşıp bütün gece dolaşacağız.
Sonra da gün doğmadan okula götüreceğiz. Bu işi ciddiye alalım.
Zaten ciddiye alıyorum.
Merhaba, ben kedi çocuk. Şeyi kaybettim. Pije sarayın anahtarını.
Maymungu! <laughs> Evet. Oo, bu ne işe yarıyor?
Ananaslar güvende, şehir güvende. İşe koyulma zamanı.
Zaten işe koyuldum.
O ananaslar önemli kertenkele. Onlar olmadan arkadaşlarımız meyve salatası yapamaz.
Biliyorum.
Ne dedim Pijabot? Karargahta maymun mu?
Çok sinsi biridir. Onu nasıl olacak da bulacağız?
Ortaya çık oyuncu maymun. Oo!
Ha?
Komik minik mavi kaplan.
Seni de görmek güzel Maymungu. Yardımın lazım.
Maymungu yardım mı edecek? <laughs>
Çok ciddiyiz. Karşılığını ödeyeceğiz. Çok miktarda muzla.
Ay ne kibarsınız. Maymungu'nun da elinde hiç muzu kalmamıştı. <laughs>
Farklı planı olan?
Durun. Bunun Romeo'yu durduracağını biliyorum. Yardım edersen söz veriyorum. Eğlenceli olacak.
Maymungu eğlenmeyi sever.
Aa!
<laughs> Maymungu size yardım edecek.
<laughs> Bu Romeo'nun uçan fabrikası. Pijabot tarafından derlenen görüntülerden anlayacağın üzere bu çok etkileyici ve muazzam bir makinadır. Uçan fabrikaya buradan gireceğiz. Kim attı onu? Güzel bir yaramazlık ürünüydü Maymungu ama bunu göreve sakla. Ne?
Uçan fabrika yaklaşıyor.
Hadi gidelim.
Eğlence, eğlence, eğlence. <laughs>
Tamam Maymungu. Sakın kımıldama ve de sessiz ol.
Hı?
Oo, bütün her şey ters yüz edilmiş. Turşulu pastırmalı sandviçimi kim aldı?
Ve çizimlerime kim pençe izleri bıraktı?
Aa, bence...
Bu çocuklar.
Evet, onlar.
Kesin bir şey arıyorlar. Bulmak için her şeyi harap etmişler.
Şehri yıkmadan onları durdurmamız gerekiyor. Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Ve Amaya ise
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele. Evet.
ve Connor ise
Kedi çocuğu. Pijamaskeliler. Ha? Neyi arıyorlar öyle?
Bu çok tuhaf. Sadece Rip ve Howler'ı görüyorum. Peki Kevin nerede?
Mahvettikleri sadece resmim değilmiş. Hadi durduralım şunu. Baykuş planörüne.
Aa, siz devam edin. Ben parkı araştıracağım.
Aa! Au! Hiç ipucu bulamıyorum.
Ah, doğru yönü nasıl anlayacağız? Ah, harita harita. Kurt kemiğinin izini sürmek için tek ihtiyacım olan burnum. Benim burnum daha iyi ve daha güzel. O kemiği bulduğum zaman süper bir kurt kız olacağım.
Süzülen tüyler.